Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl Roblox'a ve Discord'a girebileceğinizi göstereceğim. Discord'a da erişim engeli geldi, yani yasaklandı. Bugün nasıl gireceğinizi göstereceğim. Önce buraya tarayıcınızı açıp one nokta one nokta one yazıp bunu 4 kere tekrarlıyoruz. Sonra bu siteye girdiğimizde burada bir kısım var. Buna tıkladığınızda buraya geliyorsunuz. Buradan yapmanız gereken tarayıcınızı seçmek. Ben Windows kullanıyorum. Windows'u seçiyorsun. Windows kullanıyorsan buradan seçebilirsin. Sonra buradan gelecek buraya. Buradan yükleyeceksin. Sonra şuraya gelecek. Bak bu kısma. Burada var. Buna tıklayıp şuradan şu mavi yazılara tıkladıktan sonra şuraya bazı şeyler geliyor. Ayarladıktan sonra tıkladığınızda VPN açılacak ve Discord ve Roblox'a girebileceksiniz. Bu telefonda Roblox'a giremiyorsunuz Apple Store'dan kaldırıldığı için VPN'le. Ama Discord'a da girebilirsiniz. Nasıl yapıldığı bu kadardı. Bay bay.